Gel! Hoş, buradasın, buradasın. Her yerim yerimde, her yerim yerimde. Beşi yirmi geçiyor. <laughs> O kadar da geriye göndermemiş gerizekalı. Aç Dzeko. Hadi Dzeko, hadi gülüm.
Arif inanmıyorum. Gerçekten hazır mıymış?
Tabii canım, hem de nasıl. Ee, akşam eve gelince kutlayalım bunu. Ee, yarın sabah da ver elini Gora. Hadi balım, öpüyorum.
Ben de canım, bay bay.
Yürü.
Gürcan Market'e hoş geldiniz. For English press nine.
Hello. Hello.
Hello, what's up?
Hacı abi, they, they put me in a time machine. They send me in a different timeline.
What are you talking about? Who are you?
It's me, Arif. Listen to me. Hacı abi, listen to me. They put me in a time machine. Time machine. Have you seen time machine?
No fax machine. I don't have it. No fax.
No fax machine. Who told you that I'm asking fax machine? Time machine.
I don't get it.
So, why the fuck are we speaking English?
Who are you ya?
Türkçe konuştun da ikiye bas. Türkçe'ye geç, ikiye bas.
No fax machine.
Ya stupid, stupid. Ya Dzeko neredesin? Şuraya çıkıp hayır diye bağıracağım ha. Hayır. Hadi be. Hadi be. Bir milyon yıl öncesine göndermiş. Bir milyon yıl öncesine göndermiş. Yarım saattir bir de beni Hacı Bakkal'la konuşturuyorlar. Kim bilir ne kadar yazdı. İşimizi kuruyoruz, uzaylılar kaçırıyor. Aile hayatına geçiyorum, başka zaman dilimine gönderiyorlar beni. Hiçbir fantastik filmde olmayan şeyler benim başımda. Ondan sonra birine derdini anlatsan sana üç maymun oynuyor herif ya. O ne lan? Aman yarabbi. İlk maymunlar. Gelme canım. Yok ben bu devirden değilim ama. Yok dur ne, ne yapma. Yapma ya. Yapma. Yapma canım. Yapma. Hop. Ya, canım o senlik bir şey değil o. O senlik bir şey değil. Ver onu bana.
Ç- fotoğraf çek çekiyor mu? Hay Allah. Sevgili arkadaşlar, görüyorum ki imkanlarımız kısıtlı. Ama el ele ver. Cico bir dur, geç Allah aşkına şuraya ya. Beyler sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Birazcık medeniyet Allah aşkına. Bir an evvel kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtarmam lazım. Önce iki ayak üzerine durarak başlıyoruz. Bakın şu, şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu. Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi. Abicim öyle değil. Tam dik kalkılacak. Ya ama bu şekilde olmaz ki. Ulan orada beş yüz bin dedi ya. Keşke beş yüz bine göndereydi. Bir milyon çok oldu ya. Ne yapayım? Sizle oynayayım mı? Ne yapayım ben? Hayır! Hayır! Bana akıl verme, akıl verme bana. Buz çağı gelecek, götümüz donacak burada. Daha ateş bulunmadı. yirmi Haziran diyor. Nasıl bir yirmi Haziransa artık. Beni de maymun ettiler. Bak kafa kalmadı. Göt cebinde çakmak vardı ya. Neyse Allah'tan. Koy şunu şuraya. Ayak, ayakkabıyı bırak. Şşt, ayakkabıyı bırak. Lan! Oynama, jilet var elimde. Ne? Sakalın altından George Clooney mi çıkacaktı? Ne olacaktı? Elimin altında oynama, elimin altında oynama. Geçin bakalım şöyle. Sevgili maymunlar, izlediğim filmlere göre şu anda paralel evrende yaklaşık dört dakika geçti. Eğer sizlerle birazcık daha takılırsam kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtaramam. O nedenle ben ayrılıyorum. Zaten yiyeceğimiz de suyumuz da azaldı. Önce suyu, daha sonra diğer medeniyetleri bulacağım. Sizlerle başka şartlarda karşılaşmayı çok arzulardım ama olmadı. Hadi bay bay. Yok yok kalkmayın. Zaten kalkamıyorsunuz. Bay bay Cino. Bay bay Hadi. Bay bay Cino.
Fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Nereden dilime takıldı ya? Örtüdür doğaya, ormanlar yurdumda, yuvadır kuş. Vay tipe bak, tipe tipe. Bana bak, birazdan suyu bulursam içerken sokmak yok ha. Beni iyi tanı. Hiç evrim geçirmemiş, aynı yılan. Örtüdür doğaya. Ahan da su. Vallahi su. Lastik. Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir kıdım su var. Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim? Allah'ım. Abi ben size demedim. Gerçekten küçük olanlara söyledim. Kertenkele gibi olanlara söyledim. Gerçekten. Allah'ım bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic bir, Jurassic iki, Jurassic üç. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada. Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş çığlığı gibi oluyor. Lütfen. Dur lan sen. Sen tabii, tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, o onu yiyecek. Jungle'da sevgisiz büyüdüğün için haklısın, ne yapsan haklısın da. Ben o tarz insanlardan değilim yani. Beni tanımadığından. Bana bak, belanı benden bulma ha. Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar ulan. Piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm.
Doktor bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım. Seni çok iyi anlıyorum Jurassic. Benim de evladım var. Onun için seni evlatlarına bağışlıyorum. Var git yoluna. Bu jungle ikimize de yeter.
Vay, yağ var bal var diyorsun ha? Ah. Süper. O kadar da ilkel değilmişsin demek ki. Oh. Kısmete bak, bir tane de arıyor etrafta. Ben almadım, Jurassic verdi. Beni soktuğuna göre kendin öleceksin şu an. Ah. Arı sokmasına ne iyi geliyor diye. Amonyak. Ne bakıyorsunuz lan? Arı mı oynuyor burada?
Henge, yakanda seya henge, ya tako tako henge, yakanda seya henge, ya tako tako henge, yakanda seya henge, ya tako tako henge, yakanda seya henge, ya tako tako. Agada sega da mogane ya da sa, takada maya da, agada koda maya gada seya ga, yakada maya da, kadam hadi. Kadam hadi. Kadam
Aman yarabbi. Aman yarabbi. İnsansınız. En son bıraktığımda maymundunuz. Kim bilir ne kadardır baygındım. Bu devirde insana rastlamak çok zor. İnsan!
Muda, muda ne?
Dama, dama ne ya?
Cerevende kanayı, konga kulübitta. Yaca, murga tonga beberaya.
Baba baba cenaye.
Tua budana bekra, bekra yapatav yapaca. Cuara.
İpa kundara, geri bak bagane.
E emi raba civere.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Kafa ne? Kafa ne? Kunta konti dahi nahu.
Hayır abi, olur mu öyle şey?
Asikone.
Ee, abi en son söylediği yazmadı. Yanlış bir şey söylemiş olmasın bak.
Bak delikanlı. Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır. Yaz bunu, güzel laf bu. Gel.
E tamam da.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bilmiyorum ama biz bela istemiyoruz.
Babacığım ben başka zaman diliminden geliyorum gerçekten. Aylardır buralarda sürünüyorum. Şu anda paralel evrende yaklaşık altı dakika geçmiştir. Eğer birlik olursak...
Ne birliği lan? Aragonların adamı mısın sen?
Ha, alakası yok. Arif Halı Kilim Travel. Bak kartım olaydı yanımda. Bak sakız var.
Kaldır şunu ortadan, kaldır.
Araganlı bu belli. Ağzımızdan laf almaya çalışıyor.
Hanımefendi de taşmış ha. Devirden dolayı galiba taş devri.
Konuşma lan. Kızım o benim.
Güzel. Ahlaki sistem oturmuş, kıskanma var. Çok iyi bir şey bu.
Eşek.
Teknoloji ne durumda? Ateş bulundu mu?
Git buradan hadi git.
Ne gideceğim ya? Ver ışık hızını gideyim.
Sen belanı arıyorsun. Kılından belli. Git hadi.